Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma ve de videoya hoş geldiniz. Ee, bugün farklı bir formatta oynamaya karar verdim oyunu. Şöyle yapacağım. Her zamanki gibi yaptığım her hareketi, her pozisyonu anlatmak yerine biraz daha tryhard bir oyun oynamaya çalışacağım. Daha az konuşarak, daha iyi mekanikler, daha iyi gameplay. Oyuna biraz daha fazla odaklanmaya çalışacağım. Ee, bir de böyle deneyeyim dedim. Bakalım performansımda ciddi bir artış olacak mı? Bunu görmek istedim. Çünkü oyunu anlatırken aynı zamanda odaklanmak ve gerçekten iyi oynamak zor oluyor bayağı. Çok odağı dağıtıyor. Böyle deneyeyim. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Ya da ben daha iyi oynayabileceğim mi? Bir test edelim. Duruma göre yine diğer videolarda ne yapacağımıza karar veririz. Kaisa aldım. Yanımda Amumu support var. Daha doğrusu önce ben Kaisa aldım. Sonra adamlar Draven ve Nautilus seçtiler. Karşı bot lane. Bizim Amumu Nautilus gösteriyordu ama onun Nautilus'u gidince o da Amumu almaya karar verdi ki bence iyi de yaptı. Güzel bir pick yani bu ikisine karşı Kai'Sa'nın yanına.
They need to listen to me. Then they see that I can show them.
Bakalım kim daha iyi oynarsa onun kazanacağı bir bot lane gibi duruyor ama bir tık daha erken oyunda onların hasarı fazla. Dikkat etmemiz lazım. Umarım beğenirsiniz ve video hoşunuza gider arkadaşlar. Bana destek olmak için de yine abone değilseniz abone olabilirsiniz.
How I miss them.
Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bunları yaparsanız da çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Itemları çok kısa konuşayım.
Get up, stand firm, strike.
Ee, takımda A D çoğunluğu olduğu için sadece Kassadin de var A P hasar. Gerçi bir de Amumu var ama Amumu çok bir hasar vuramayacak. Tank gidecektir. Zaten item da tamamlayamayacak support olduğu için. Ee, ben muhtemelen A P'ye doğru giderim bu maç. Başta statik alırız. Sonra Nashor alırım. Ee, üçüncü item'da belki Guinsoo yapar. Hibrit bir build yaparım. Karışık A D A P.
I came back.
Belki de direkt Luden'e gider. Full A P'ye dönebilirim ondan sonra. Hiç Q evolve almadan Rab- Luden ve Rabadon yapabilirim. Ona duruma göre bakacağız. Adamların çıktığı zırh değerlerine, bizim takımın e, hangi oyuncularının fed olmasına göre onu değerlendireceğiz.
I came for the hunt, but I'll stay for the fruit.
Koridor hakimiyetini alarak başladı adamlar. Şöyle bir Q atayım. Biraz geride bekleyebiliriz ya. Çok öne çıkmak mantıklı değil şu an. Nautilus'tan Q yediğimiz gibi
A moving target lives longer.
bayıltabiliyorlar bize. Minyonların X P'ini alsak yeter diyecektim ama arkada bir tanesini kaybettik. O da gidecek. İki tane minyon X P gitti. Çok önemli değil.
My suit hungers.
Çok uzaktaydım aslında da son pikselden çekti ya yine Nautilus Q'su. Uzuyor.
Dive yemezsek problem yok burada.
It's a good day for
Jarvan gelmezse. Şöyle arkaya bir tane ward attım ben. En azından öyle bir planları varsa görelim adamların. Tamam, onu alabilir atmam mı?
hit and move.
Çok kötü farmladık burayı ya. İkimiz de hata yaptık. Ama daha doğru minyonlara yardım edebilirdi. Ben de biraz gereksiz oto ataklar attım.
You're the prey.
Rengar arkalarında. Ama bunun oynaması lazım artık. Öne çıkması gerekiyor biraz.
Let's see what you know.
Bunu keseriz aslında. Devamında öldük. Buradan ne yazık ki çıkışımız yok arkadaşlar. Draven'dan Amumu'yu kesecek. <laughs> Zayıf, zayıf gameplay. Amumumuzun büyük hatası var ya burada. Çok daha erken hareket etmesi gerekiyordu.
Things
Rengar'ın arkaladığı belliydi.
not weigh us down. Memories, love, and hope.
Benim daha arkamda oynuyordu adam. Full E P, full mana.
The lightest necessities.
Çok geride kaldığı için yetişemedik Rengar'a adamlar girdiğinde. Anladılar yani gank yediklerini. Dediğim gibi adamların early'de çok hasarı var. Draven Nautilus'lar. Bizim böyle bir gank atıyorsak eğer bayağı iyi planlamamız lazım buraya ki işe yarasın.
Monsters.
Ben daha vurmam lazım yani. Oo. Şöyle yapsak. Yok. Felaket. Jarvan buradaymış hala. Burayı tutmaya çalışsa tutamaz değil mi? Yok. Bu çok kötü oldu. İnanılmaz wave kaybettim. Bir de level'da da geri düştük bayağı.
In the void, I had no one. I was a doomed outsider. Here, people are everywhere, and they are all mine.
Pick more useless champ.
Stay alert. Stay aggressive.
Şuraya bir tane kırmızı totem atalım.
Let them come to us.
Koridor adamlara doğru ittiriyor. Öne çıkmak zorundayız. Burayı pushlamamız gerekiyor ama pushlayabilecek bir gücümüz de yok. B F Sword almış Draven var. Adamlar girdiğinde yine kesiyorlar bizi. Spelllerimiz yok.
Hold our ground. Attack them in theirs.
Ama biraz yaklaş ya. dört level'sın en azından tankla yani Nautilus Q'sunu da X P'ni alalım o minyonun. Adam benim arkamda oynuyor sürekli Amumu'yla. Baksanız arkadaşlar, ben üç level'ım, daha yarısında hatta.
This place is beautiful.
Bayağı var yani dört olmama.
I'm going to save it.
O kadar çok wave kaybettim ki burada ikinci kez öldüğümde. Amumu beş level.
I'll be your monster.
Adamlar görüyorlar herhalde ya bir de. Bizimkilerin geldiğini. Vision'lar olabilir.
I won't back down.
Hmm. Niye, niye böyle bir engage attı bu? El Salguero.
Forgiveness is hard, but so very worth it.
altı oldu Draven. Ben daha dördün yarısına gelmedim ya.
This is my purpose. Learn from it.
Burayı risk alıp pushlayacağım. Zaten Drake'e gitmişler. Base atmışlardır diye düşünmüştüm ama. Onlar da gelecek muhtemelen buraya şimdi base atmadan. Benim pushladığımı görünce.
That has resolved. The hunt will resume.
Adamların hepsi inanılmaz fed. Öne geçmiş herkes karşıda. Kazanan koridorumuz yok. iki sıfır iki Draven, iki sıfır Akali, iki sıfır üç Jarvan, iki bir Warwick. Biraz sakin geçirmemiz lazımdı erken oyunu. yüzde yüz olmadığı sürece herhangi bir play'e kalkışmamamız gerekiyordu.
When I was a child, I was frightened of what lurked in the dark.
O Rengar'ın gank'i bayağı güzeldi aslında. Arkalarından gelmişti adamların.
Now, I call it home.
Orada birini kesip sonrasında çıkabilirdik rahatça bence. Doğru oynandığı takdirde ama oraya Amumu'ya yazdım ben ya. Ama engage atması gereken C C'mizin C C'miz olan tek karakter olduğu halde
The hunt is on.
Kai'Sa'nın arkasında duruyor yani adam gank gelirken. Enemy killing spree oldu.
I return stronger than I left.
Adam inanılmaz önde gidiyor level'da ya. Bu sinir bozucu biraz. Ben daha altı olmadan adam yedi oluyor.
I am not afraid.
Tamam. Yani savaşabilmemiz mümkün değil. Adamın itemları inanılmaz fazla. Beklememiz lazım sadece. Ölmeden farm yapmaya devam etmemiz lazım ki ara kapansın yavaş yavaş.
This world is changing. We decide into what. Feed the beast, or be its meal.
Adam dalga geçiyor ya bizle.
Power, not hate.
Rengar arkada geliyorum diye ping atıyor ve bekliyor ama. Hmm. Hmm. Tamam. F F'lenebilir bir maç. dört buçuk dakika sonra.
I grew up deep within.
Çok oynanacak bir tarafı kalmadı çünkü. Adamın Q'sunu dodge'ladım.
I do not wish to grow old now.
Yedim side oyun.
That.
Yana doğru side step'e atmıştım yani çoktan. Üstüne Draven'a exhaust attım. Adam cleanse atmamasına rağmen uzun bir süre inanılmaz hasar vurdu yine bize. Exhaust halde. Ulti ve flash spamledim. C C'den çıkamadan öldürdüler.
This skin is fashioned and honed by instinct.
Bizim Amumu'nun attığı ulti dünyanın en geç atılmış ultisi falan herhalde. Draven bana üç dört tane auto atak attı. Ulti attı. O sırada atmadı ultiyi. Ben öldükten sonra adam geri flash attı, sonra attı ulti. Değdiremedi Draven'ı. Enteresan işler ya. Oyun biraz kötü gitmeye başlayınca toparlamak işkence oluyor resmen. Hele ki A D carry rolünde oynuyorsanız. Bir tane daha ittirelim. Statik bitiyor. Ölürsem de yapacak bir şey yok. Zaten oyun bitti gibi bir şey yani.
This skin lives on me and hunts with me. I'll
Okey.
Yani Rengar'ın da ina- inadına buraya force atmaya çalışması.
Fight hard. You are a living weapon.
Adamlar iki ve üçü zaten rahat kesebilecek seviyedeler. Bizim Nautilus'u öldürmemiz çok mümkün değil şu an. sıfır üç Rengar, bir üç Kai'Sa'yız. Ama inadına buraya gelip plan yapmaya çalışıyor Rengar.
Running is only half the
Baksana. Daha Nautilus'u kesemiyoruz. Adam iki tane kule iti tanklıyor. Ona rağmen hasar vuramıyoruz.
Vision can make all the difference.
Bir vuruyorum yani.
I like it here. I just might stay. I was spared for a reason. You're going to be
Hmm.
Exploit their weakness. I need to gather my strength.
Ne alabiliyoruz? Bir tane hançer. Saplarız. Güzel. Olaf'ımız hala umutlu maçtan. Adamların
Anger is useless to me. A wound that will only continue to fester.
ee, wave clear'ı yok diyor ama wave clear'a ihtiyacı olan biziz sanki geride olduğumuz için adamların wave clear'lık bir durumu yok ki.
They will come.
Adamların olayı sadece dive atmak.
We'll be ready.
Onu da yapacak fazlasıyla char'ları var yani. Biraz tersten düşünüyor arkadaş ama. Akali artı Warwick'i kestiler. Olaf'ı takdir ediyorum. Hatta Jarvan'ı da öldürecekler şimdi. Bir kill versek de herhalde öldürürler. Gerçi belli olmaz ya. Oraya Draven Nautilus koşuyor olabilir. Aynen öyle gidiyorlar. Helal olsun adama. Farm yaparsak, sabredersek kazanabiliriz diye umutla maça sarılmaya devam ediyor.
Survival knows no stop. The void knows that too.
Geliyorum buraya. Nautilus'tan bir flash yemeyelim de. Bende flash da yok, dodge'layamam onu.
Exploit their mistakes.
Olaf kafaya koymuş ya, bu maçı taşıyacak kardeşim.
Void rule number one. Don't die. It's fight or flight. Only now I do not run.
Burayı bence savaşmayalım. Burası çok mantıklı durmuyor savaşmak için. Oh.
Let's see what you're made of.
Abi Draven gelecek base'den. Bayılacak adam bize. Itemlara bir baksana Draven'ın.
Let me give you a hug.
Biraz sakin kalmak lazım. Bak side'da Akali'yi bir daha yakaladık, kestik mesela. Güzel.
Survival is an instinct.
Kassadin'in on altı olmasını beklememiz gerekiyor. Biz de biraz daha scale oluruz o zamana kadar. Sonra gerçekten kazanılabilir.
They run, but they can't hide.
Rengar ultisi geldikçe Olaf'a, Kassadin'e bir tarafa gitsin işte ikiye bir falan yapabiliyorsa. Kill çıkarmaya çalışsınlar. Bizim benim etrafımda savaşılmasın şu an yani mümkünse. Adamlara hasar veremiyorum çünkü.
Strike hard.
Bu demin ulti attı ya tapta. Adamın ultisi yok diye ona güvenerek biraz vurayım dedim, direkt ulti salladı ya. Şurada ultiyle kaçmıştı. Cooldown'ı kısa mı ya da çok mu zaman geçti üzerinden? Ben mi yakınmış gibi hatırladım bir an. Öyle olabilir.
Your
Hı hı. Hadi. Ah be, o Kassadin'e gitse çok daha güzel olurdu ama bu da kafi. Akali bayağı uzak. Bunu da keserler.
The Void Spirit offer a thousand ways to die, and one way, become.
Gayet iyi. Biz ne yapalım? Şöyle yapalım. Akali yolda yalnız. Yaklaşmış olabilir. Çok yakın. Geldi. Kassadin öldü. O da öldü. Yani bir yerden sonra bırakmaları gerekiyormuş. Çok uzadı iş çünkü kesemediler. Adam koşuyordu belliydi yani oraya.
Fight or flight. Only now I do not run.
Nashor'u bitirelim de sonrasında neye gideceğime hala karar veremedim ya. Full A P mi yapsam acaba? Luden Rabadon gidip.
Yoksa Guinsoo yapıp biraz da A D mi çıksak? Çoğunluk armor aldı karşıda.
I will make a difference here.
A D fazla olduğumuz için ama Guinsoo almazsam da bu adamları kesemeyebilirim diye düşünüyor, düşünmüyor değilim yani şu an. Sadece W hasarıyla ve pasifle. Bakalım.
I can make a difference here.
Onu öldürdük gibi ya. Exhaust atayım da bizim çocuk ölmesin.
Just the beginning. Oh, trees. How I miss them. I'll take it.
Of. Hı hı. Eyvah. Aa iyi bari. Şuraya girse iki kill alabilirdi ha. Rengar'ın da canı azdı. Burstlayabilirdi Akali. Neyse ki çıktı. Yani ultimi bekletiyorum, flash'ımı bekletiyorum ama tam Nautilus ultisiyle zıpladığım sırada atıyor adamlar da Draven ultisini arkadan. O yüzden yüzde altmış yetmiş canım varken bir anda sıfıra iniyor. Ondan sonra atamıyorum zaten zıpladığım için. Güzel komboluyor adamlar. Fırsat vermiyorlar bizim skill kullanmamıza.
The void is not so much a place.
Ayakkabıyı bitirmedim.
It is a power consume all.
Hala karar vermedim çünkü ne çıkacağıma. Belki saldırı hızı botu, belki de büyü nüfuzu botu alabiliriz. İkisinden biri. Ölme lan oğlum. Okey. Var mı orada çıkar bir yol?
Imagine at night and you're holding
Koşsak şöyle.
comes.
Yok.
I don't have to imagine.
Adamlar barona girebilirler. Ya da bize girebilirler bu şekilde. Anladık. Şimdi baronu alırlar. <laughs> Sub battle. Çok zor ya oynamak. Bu kadar geri düştükten sonra.
Some call me monster. They have no idea what lurks below.
iki dakikaya ejder geliyor. Alırlarsa ruh olacak. Yani okyanus ruhu o kadar da güçlü bir ruh değil ama yine de güçlendirir tabi adamları. Bir de baron buff'ları var. Biraz daha sabretmemiz lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama dayanmak gerekiyor arkadaşlar.
Come on. Come on.
Bu kadar açılmaya gerek var mı ya oraya? Zaten çok gerideyiz. Yani.
Get up. Stand firm and strike hard.
Akali flash ulti. Item'ı bitirdik sonunda. Dakika yüz yetmiş altı gibi bir şeyler yaparız gibi. Tın tın tın. Hmm. W geliştirdik ama gelişmiş W ile oynayamıyoruz. Şöyle yapsaydık keşke çıkmadan. Bunu exhaustladım ya. Bunu öldürelim. Tamam. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Güzel, aldım goldları. Hemen bir Luden bitireyim üstüne. Kazandığımız seksen beş K shutdown'la. Gayet iyi. Tamam tamam döndük. Tutuyorum ben minyonları. Hadi oğlum Olaf, yardım et. Aha. Ghost'u bastı. Keser. Keser Akali'ye. Kaçış yok. Onun da E Q'su yok. Ama Draven geldi. Draven neredeyse dört item. Domini'yi var. Çok vurur. Tehlikeli.
The yoke of fear is
Şöyle bir Draven'a W. Ah be abi.
hunting must be minimal.
Kassadin geliyorum diyorsun da. Nasıl keseceğiz ki senle biz onları? Jarvan'a vurduğumuz hasar eksi on falan. Adamı biz vurdukça can dolduruyor. Hı hı. Bizim Kassadin olmuş mu yoksa? Oy. Daha on dört level ama adam girip Draven'ı falan çıkarabiliyor tek başına. Tabii Nautilus'un olmadığı bir senaryoda gerçekleşiyor bu.
I came back to others who could not.
C C'leri yok yani. Ejderha var. Alabilir miyiz ki onu?
This is why I came back.
Ah be abi. Biz oraya uçamıyoruz ki sizin gibi. Kassadin T P attı gitti ama. Aa.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Kesebiliyor muyuz? Var mı öyle bir olay?
Down.
Varmış.
Your turret has been destroyed.
Bunu da bitir. Daha Jarvan gelemez ya. Yeni doğdu. Ama base gidiyor bizim. Hop. Bunu da kes. <laughs> Eyvah, Draven geldi.
An ally has
Eyvah. Oyun bitti yer arkadaşlar. Geçmişler olsun. Buradan biraz yedik. Hop bir dodge. Draven'a bir W. Eomer neler yapıyor?
triple kill.
Enti. Keşke hiç Drake'e gelmeseydik ya. Tam böyle Kassadin shutdown'ları falan toplamıştı. Base'deki kulelerimiz duruyordu. Biraz daha kaplumbağa misali kabımıza çekilip farm'a devam etseydik. Şu okyanus ruhunu salsak ne olur ki? Çok da güçlü bir şey değil yani. Onu bırakılabilirdi. Tam adamları kesmeye başlamıştık çünkü. Kassadin falan tek başına Draven çıkarıyordu aradan. Erken. Aha.
Has been slain.
Ah lan, adama tutturamadı ki ultisini Kassadin.
The things we carry should lift us up, not weigh
Ally has been slain.
Ah.
us.
Bu, bu ne abicim, adam hasar yemiyor, bana tek atıyor ya. N T dedik. Anla ki Kentucky dediğimizden arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani maça.
Has been destroyed.
Kaisa biggest N P C delete please so bad mi? Hmm. Bak Olaf'a honor verecektim. Adamı takdir ettim o kadar. Oyunun başından beri sabırla, umutla oynamaya devam ediyor diye ama şu son söylediği sözler biraz kalbimi kırdı. O yüzden honor hak etmiyor. Kassadin'e verdim hadi. Stay cool. Ne yapabilirdim ki bu maça? Gerçekten merak ediyorum mesela. Olaf benim yerime oynasaydı şu maçta ne yapabilirdi? Neyi farklı yapabilirdi? Sana şöyle bir negatif attitude'den report atalım. Rengar'a bir int toxic, Amumu'ya da bir int.
Üzücü. Gerçekten yapabileceğim yani sonlarda vardı belki yapabileceğim daha iyi şeyler oyunun ortasından sonrasında ama early için geri düşmemizin sebebi tamamen bizim jungle'ımızın ve support'umuzun aldığı kararlar, yaptığı yanlış move'lar, yanlış force'lar, hareketler vesaire vesaire. Üzücü. Elimden hiçbir şey gelmeyen bir maç. Adamlar fed oldu ve biz izledik. Ee, eksi yirmi altı yedik bu arada. Bu da kötü. Fazla gitti. Olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Biraz fokuslanacağım falan dedim ama hiç de fokuslanabileceğimiz, oynayabileceğimiz bir maç olmadı maalesef. Teşekkür ederim yine izlediğiniz için. <laughs> Bana yine destek olmak için abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.